Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız yani. 3 tane Robux verin oyun deneyeceğiz. Birincisi bu. Bunu ben biliyorum zaten. Vereceğini herkes biliyor. Bu oyunu herkes bilir yani. Bilmemiş olmazsınız arkadaşlar. Şimdi Robux'u elmas nasıl Robux'u çevireceğini size göstereceğim. Burada Robux'u elması çeviriyoruz. Hayır, elması Robux'u çeviriyoruz. Arkadaşlar reklam oldu. Tabii ki de burada bak işte ben yaptım. Arkadaşlar tabii ki de benim burada 284 Robux'um var. OK'ye basıyorsunuz işte. OK. Arkadaşlar sizi Google'e göndermesi yani normal. Robux. İşte arkadaşlar böyle olacak. Elmas sayınız buradaki oyunlar da çalışıyor. Arkadaşlar tabii ki de buradan istediğiniz elmas sayısını seçiyorsunuz. Aa, oyunlar indirildi. Arkadaşlar işte 5 Robux 750. Mesela doğru ya, 750 diye kalkıyor. Doğru. Tabii ki de arkadaşlar 50 Robux isterseniz 7000 kaç falan yapmalısınız. Ben tabii ki de 5 Robux alacağım. O kadar toplayamam. İşte ilk oyunumuz da bunlar. İlk bunu deneyeceğim. O da gerçek veriyor. Çünkü YouTube'da hep onu da görüyoruz. Robux veren oyunların arasında. Çok kolaymış ya. Ne? 10 Robux mu? Arkadaşlar bu oyunu gerçekten verirse Roblox'un milyoneri olurum. Tabii ki de bunun için bunları açıyoruz ilk. Ha, böyle yapıyorum. Sadece. Arkadaşlar şansıma hep şey geliyor. Bunu açacağız tabii ki de. O tarafa yollamalıyım. Şansıma hep şey geliyor. Kaç Robux'um var ona bakamıyorum. Böyle. Bunu yaparsam altın açılır arkadaşlar. Tamam. Ben ne kadar Robux kastım bu oyundan. Ne yaptım? Kaç Robux'um var ona bakamıyor muyum? İşte.
Ha, level 8'deyim. 8'de şu an arkadaşlar. 80. 80 Robux oldu. Aa, ben doğruca bunun üzerine yapacağım. Hadi. 90 oldu. Şimdi ben bunu da yapayım. Google'ıma gelecek olan Robux'a bakacağım. Arkadaşlar ben Google'e gireyim. Arkadaşlar tabii ki ilk şeye bakıyorum. 7 Robux. Play'den kazanıyorum tabii ki. Arkadaşlar tabii ki buraya giriyoruz. Robux'um. Hadi ama. Seni bekliyoruz. Açıldı. İşte şuradaki Robux sesine basıyorsunuz. İşlemleri basıyorsunuz arkadaşlar. Aman vermedi ya. Arkadaşlar tabii ki de saatte siliyoruz. Sildik. Şimdi bu Beach'e bakayım. İsmi arkadaşlar bunlar, bu Robux verirse ismini tabii ki de size söyleyeceğim. Free Robux Peach yazıyorsunuz. Kredi kapalı bunun. Roblox yasaklanmış. Oha. Hadi. Hadi girelim oyuna. Arkadaşlar korkunç bir oyuna benziyor. Bence ben video kapatayım. Benim YouTube'dan banlarsınız falan. Ben kapatayım, oyunu geçip geleyim. Korkunç bir oyuna benziyor. Arkadaşlar oyundan çıkıyorum. Oyundan çıktım. Birazcık ürkütücüydü. Hem oyun değil ki bu. Niye oynuyoruz? Tamam oynayalım bunu. Oh, Robux verir inşallah. Vermezse.
Hadi ama saate bak, saate. Arkadaşlar ben bunu nasıl çıkıyorum? Tabii ki de herkes bilir. Böyle çekme, böyle çekiş ekran kaydı sayesinde. Yapmaz.
Arkadaş simsimi çok korkunçtu.
Arkadaşlar ben simsim yüklemiştim. Çok korkunçtu. Bir an yüreğim inmişti. Arkadaşlar hem bana güzelim söylüyor hem de nerede oturduğumu anladı. Pencereden bakayım söyledi ama bakmıyordu. Ona Robux demek için yükledim. Ama bana vereceğim söyledi ama yalan söyledi tabii ki de. Yalan söyleyeyim bir uygulama bu. Ay işte benim aradığım oyun ama böyle değil. Şey yani böyle bildiğiniz arkadaşlar Peach bizi öldürüp parayı topluyoruz orada. Neyse arkadaşlar ben parkuru seçip gideyim. Arkadaşlar tabii ki aradığım oyun bu değil. Peach değil. Bir tane Peach var. Play'imize giriyoruz. Ay ne? Play'imize giriyoruz. Play Stories. Şarkı uydurdum. Play Stories. Roblox Pet. Roblox'dan. Arkadaşlar buna bakayım. Epey bir indirmesi var ama şey yok. Yani yıldızı yok. Tamam. Arkadaşlar yazacağım ki işte arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar ben bunu oynuyorum ama korkuyorum bunu. Arkadaşlar ben bir kez 1000 alacaktım ama alamadım. Korkuyorum. Korkuyorum kredi kartından pul çıkartır diye. Sonra ben parasız ne yaparım?
Arkadaşlar ben bunu oynadım sahte. Gerçek sahte. Para Robux Popit. Popit mi? Popit. Hayır, ben bunu değil. İndirmeyeceğim. İndirmeyeceğim. Bir Robux. Robux. 2024. Çünkü 2024 değil. Ben niye bulamıyorum? Ben niye Robux veren oyunu bulamıyorum? Evet, Zanzule. Ofere yani bedava Robux. Robux. Şuna bakayım. Get Robux Dances per Pro. Kaç yıldız var? Ha, Robux. Çok beğendim yazmış ama bir vermiş. Arkadaşlar hepsini okudum. Arkadaşlar indirilsin gelelim. Arkadaşlar oyunumuz indirildi. Ben diyordum beden nasıl Robux alınır? Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Burada arkadaşlar bir tane Robux sayısı seçiyorsunuz. Tabii ki de ben az olanı seçeceğim. Çünkü az olan verir belki. Ama ben 800 seçeceğim. Hadi hadi hadi. Hayır, ben Robux'umu seçmedim ama. Robux sayımı seçmedim. Arkadaşlar Robux sayımı seçmedim ya. Robux sayımı seçmeden beni şey gönderiyor. Tabii ki de şey 800 seçiyorum. Arkadaşlar bir kere niye seçmedin diyorsunuz. Çünkü arkadaşlar birden vermedi. Yani vermese 100 kere buraya tıklıyorsunuz. Ben de 10 kere tıklandı. Arkadaşlar tabii ki de bir gün Roblox'a girmeyeceğim. Bir kez tabii ki de Roblox'a girmeyeceğim. Bir gün. Bir gün ne ki benim için ilk bir gün. Yani verirse bu oyunu her zaman oynarım. Niye böyle oluyor? Arkadaşlar ben bunu bir kez oynadım. O yüzden veriyorum. Vokal sizin için.
Aa, orada söylüyor ki 24 saat sonra. Arkadaşlar ben yıldız verip geliyorum. Arkadaşlar tabii ki de bir günlüğüne video gelmeyecek. Hoşçakalın.